Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugünkü gündem konusu aslında sanayi ve reel sektörü ve sanayi kesimini ilgilendiriyor. Bakış'ın gündemi. Çok kısa şöyle özetleyeyim. Artık sene sonuna doğru yaklaşıyoruz. Sene sonları genelde reel sektörün ya da sanayicilerin, ticari kesimin sigorta yenilemelerinin yapıldığı dönemdir. Geleneksel böyle gelmiş, böyle devam ediyor. 2025 yılına yönelik yenilemeler de bu yılın sonunda yapılacak. Yenileme ile kastımız şu, o etrafımızda gördüğümüz Türkiye'nin her tarafında olan sanayi tesisleri sigorta güvencesi alıyorlar her yıl. O tesisler, makineler, bütün bu varlık sigortalanıyor. Tabii çok büyük rakamlardan bahsediyoruz. Yalnız son 1-2 yıldır bu konuda bir takım sıkıntılar ve sorunlar yaşıyordu. Hem sanayiciler ki hatırlayacaksınız geçtiğimiz yılın sonlarında bu konuda birçok toplantılar yapıldı. Hem de sigortacılar da sıkıntı yaşıyordu. Sebebi ise son birkaç yıldır özellikle geçtiğimiz yıl Kahramanmaraş depremleri sonrası sigortacıların teminat bulmakta, yurt dışından teminat bulmakta zorlandıkları, dolayısıyla da yurt içinde o sanayi tesislerine teminat sunmakta zorlandıkları bir dönemden geçtik. Şimdi 3 aşağı 5 yukarı aynı dönemdeyiz. Dönemle şunu kastediyorum, aynı periyot yaşanıyor. Ama sonu ne olacak? Yine aynı 2024'ün başındaki gibi 2025'in başında da o sanayi tesisleri sigortalamakta zorlanacak mı? Ya da ikinci soru, sigortalansalar bile yüksek ve fahiş fiyatlarla mı sigortalanacak? İşte bugünkü bu programın konusu bu. İlk kez de gündeme geliyor. İlk kez de yavaş yavaş konuşulmaya başlanıyor. Biz de bu konuşmayı ilk başlatan olduk ve olmak istedik Bakış programıyla. Detayları konuşacağız efendim. Türkiye Sigorta Birliği Başkanı Sayın Uğur Gülen bizlerle birlikte. Hazır bu teminatların, dünyadaki bütün sigorta teminatlarının bulunduğu, bulunmak için bir araya geldiği Almanya'daki Baden-Baden kentinden de yeni döndüler. Dolayısıyla bize 2025'te ne olacaklarını anlatacaklar. Sorularınız varsa arkadaşlarımız bize ulaşacağınız tüm sosyal medya adreslerini paylaşacak, sorabilirsiniz. Bakış başlıyor efendim.
Evet, Türkiye Sigorta Birliği Başkanı Sayın Uğur Gülen. Sayın Gülen, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Evet, süre kısıtlı, soru çok, konuşacak konu önemli.
Tamam.
Almanya'nın Baden-Baden kentinden döndünüz. Siz de oradan da bir bağlantı yapmıştık.
Doğru.
Bütün dünyadaki 2025 yılı sigorta teminatlarının bulunacağı, konuştuğunuz dünyadaki global şirketlerin bir araya geldiği yere gittiniz. Ne yaptınız?
Evet. Belki Noyan Bey, hani izleyicilerimizin reasürans nedir bir cümle ondan da bahsedelim.
Tabii, hay hay.
Biliyorsunuz bizler sigorta şirketiyiz. İşte hayat sigorta, hayat dışı sigortacılıkta faaliyet gösteren ve biz aslında bir risk transfer işi yapıyoruz. Başkalarının riskini kendi bilançomuzun üzerine alıyoruz. Tabii bu riskleri kendi bilançomuzun üzerine aldıkça kendi bilançomuzda riskler artmaya başlıyor, artmaya başlıyor, artmaya başlıyor ve kendi sermayemizin çok ötesinde, yani sermaye koyduğumuz sermayenin, ortakların koyduğu sermayenin çok ötesinde riskler taşımaya başlıyoruz ki Türkiye'nin, biliyorsunuz genelde bunu söylüyoruz her yerde, 1 trilyon dolarlık bir ekonomi, bunun 24 katı kadar teminat sağlıyor sigorta sektörü Türkiye ekonomisine.
Sizler, sigorta.
Böyle olunca tabii sigortacılar da kendi bilançolarındaki bu riskleri başka şirketlere vererek, devrederek aslında bir yerde kendi sigortalarını yapıyorlar. Kendi bilançolarının sigortalarını yapıyorlar.
Yani siz de kendinizi mi sigortalıyorsunuz?
Kesinlikle biz de kendimizi sigortalıyoruz. Bu sigortayı yapan şirketlere de reasürans şirketleri deniyor ki reasürans tanım olarak İngilizce'de öne gelen R harfi tekrar anlamına gelir. Sigortanın tekrar sigortalanması anlamına gelir ki bu aslında çok ilginçtir. Dünyadaki bütün riskler, bir sürü sigorta şirketi var, binlerce sigorta şirketi var bir sürü ülkede. O riskler birikir birikir. Herkes kendi bilançolarını reasürans şirketlerine aktarır. Reasürans şirketleri de kendilerini korumak için retrosesyoner derler. O da reasüransın reasürörü, reasürörün sigortacısı konumunda olan şirketler vardı.
Bittiği bir yer var mı?
Bittiği bir yer var tabii. Bu böyle bittiği bir yer büyük havuzlarda birikir bu bittiği yer. Aslında kocaman bir global bir imece havuzunda bahsediyoruz. Bu kocaman imece havuzu dünyanın herhangi bir yerinde herhangi bir hasar olduğu zaman aslında orada biriken fonlar, o imece havuzu, o biriken fon oraya gider ve oradaki problemi çözer. İşte en kısa yakın zaman örneğimiz geçen hafta Valencia, İspanya'nın Valencia şehrinde meydana gelen anormal bir katastrof, yani anormal, yani böyle bir sel ve bir gölün taşmasından dolayı anormal bir katastrof.
Ama büyük bir 50 yılın afeti. Evet. Evet.
İşte şimdi oranın yarasını sarmaya bu fonlar kullanılmaya başladı.
Oradaki hasarlar ödenecek.
Oradaki hasarlar ödenecek.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Mecbur musunuz kendinizi sigortalatmaya? Yani ben şirket olarak büyüğüm, kendi üzerimde tutabilirim deme hakkınız yok mu? Yasal mıdır, değil mi?
Aslında belli bir yere kadar tutabiliyoruz fakat belli bir yerden sonra da mevzuat gereği Zorunluluktur bu.
Hayır, zorunlu.
Ya sermaye koyacaksınız ya reasürans koruması alarak bilançonuzu koruma altına alacaksınız. Zaten ben o yüzden de her zaman derim, reasürörler aslında sermayedar rolü oynarlar. Kalıcı sermayedarlar vardır, reasürörler geçici sermayedarlardır. O dönem için size sermaye koyarlar, bir sonraki dönem koymayabilirler, başka şirketlere koyarlar. Bir kere reasüransın tanımını bir böyle vermemiz lazım.
Ama geçen sene sıkıntı yaşadınız.
Tabii ki.
2023'ten 24'e geçen.
Tabii sadece afet risklerini konuştuk şu ana kadar ama afet risklerinin dışında da onlarca risk gerçekleşiyor. Yangınlar oluyor, fabrikalarda yangınlar çıkıyor, ne bileyim işte makinalarda problemler çıkıyor, iki tane tekne birbiriyle çarpışıyor, Sokakta araba kazaları oluyor.
Doğru. Ya da gemi gidiyor işte büyük köprüye çarpıyor.
Tabii, Köprüye çarpıyor, kocaman bir köprüye çarpıyor veya geçen Boğaz'da gördük.
Evet.
Dümeni kilitlendi, son anda palamar botu itmese karaya çarpacaktı falan. Bunlar da aslında katastrofik eventler, olaylar değil ama hayatın içindeki risklerin bunların da korunması. Çünkü bunlar da büyük hadiseler gerçekleştiriyor ve o yüzden reasürans sigorta şirketleri açısından son derece önemli bir aslında paydaş, hatta sermayedar diyebiliriz.
yani
Çünkü bu büyük global
reasürans olmasa siz sigorta teminatının çoğunu veremeyeceksiniz.
Çoğunu veremeyiz. Özellikle büyük afetlerden oluşan risklerde tabii bu teminatı vermek hiç de kolay olmayacak. O yüzden çok önemli bir müessese ve reasürans şirketleriyle sigorta şirketleri yılın belli dönemlerinde böyle gayet geleneksel bir şekilde şehirlerde, mahallelerde veya işte Almanya'nın Baden-Baden kasabası gibi kasabalarda toplanırlar. Binlerce reasürör, binlerce sigorta şirketi gelir ve bir sonraki yılın yenilemelerini konuşmaya başlarlar. Oradaki teminat ihtiyaçları konuşmaya başlanır, fiyatlama konuşmaya başlanır ve risk değerlemeleri yapılmaya başlanır. Geçen hafta da 20-24 Ekim tarihlerinde de Baden-Baden'da 2024 yılı görüşmeleri gerçekleşti.
Bitti değil mi?
Bitti görüşmeler.
Ne yaptınız?
Şu anda yenileme süreci başladı artık.
Yani Türkiye reasürans buldu mu?
Buradan ne çıktı ders olarak? 2023'te de geçen yılda hatırlarsanız bunu konuşmuştuk.
Ama büyük krizdi geçen.
Büyük büyük bir krizdi ve Türkiye Sigorta Birliği olarak ilk kez katılmıştık. Çünkü biz Türkiye Sigorta Birliği olarak bir çatı kuruluş olarak aslında sektörü temsil etmek için oraya gitmiştik ki çünkü reasürörlerin bir sürü sorusu oluyor.
Kentsel dönüşümle ilgili neler yapıldı sorusu oluyor. Deprem tarifesiyle ilgili neler yapıldı diye sorusu oluyor. İşte ihtiyaçlarla ilgili bir sürü soru oluyor. Biz Türkiye Sigorta Birliği olarak onlar da anlamaya çalışıyorlar.
Onlar da kendilerini garantiye almaya çalışıyor.
Burada ne oluyor? Bu ülkede ne riskler var? Bu riskleri hangi önlemlerle azaltmaya çalışıyor ülke diye. Biz tabii Türkiye Sigorta Birliği olarak bağımsız, şeffaf ve doğru bilgi paylaşan ve bütün sektörün üzerinde bir kurum olarak bu bilgi setiyle geçen yıl gitmiştik. Çok alkış aldık yani böyle bir seyahatten. 2024'te de bunu tekrarlama kararı aldık ve bunu geçen yıl dediklerimize bu yılda hangilerinde ne kadar ilerleme olduğunu anlattık. Bir kere reasürans dünyasında Türkiye sigorta sektörüyle ilgili genel bir güven oyunun olduğunu söyleyebilirim. Özellikle Maraş depremi, Maraş depreminden sonra hasarların çok hızlı bir şekilde zamanında ödenmesi, çok güçlü bir veri paylaşımının yapılması Türkiye'nin reasürans dünyasında iyi bir kredisi olduğunu söylemek yanlış olmaz. Şimdi bu yıl görüşmeler nasıl geçti? Geçen yıl kriz vardı, evet. Çünkü geçen yıl depremden sonra ve dünyanın genelinde de bir problem vardı. Sadece Türkiye'ye özel bir problem değildi. Dünya genelinde de bu afetler kaynaklı, iklim değişikliği kaynaklı risklerde çok ciddi bir artış vardı. Hatırlarsanız çok yüksek enflasyona maruz kaldı dünya ekonomileri.
Evet.
Faizler çok olmadık, şimdiye kadar görülmedik noktalara çıkınca tabii kaynak, fon kaynağını, parayı reasürans sermayesine koymak yerine başka kaynaklara koymayı yeğlediler ve reasürans kaynağı bir anda çekildi, kısıtlandı.
Seviyeli.
Türkiye'nin de ihtiyacı artınca bir anda azalan arz, artan talep fiyatların yukarı çıkmasına sebep oldu ve 2023'ün sonunda Türkiye'de reasürans koruma fiyatları euro bazında 3,5-4 katına kadar yükseldi. Şimdi bugüne geldik.
Evet.
Bugün bundan sonra ne olacak? Ne bekliyorsunuz? Zaten siz açılış konuşmanızda da bunu söylediniz. Bir kere haberler geçen kadar kötü değil. Yani iyi haber söylememiz lazım. Bu sene Türkiye sigorta endüstrisi yeteri kadar reasürans korumasını bulacaktır. Fiyatlarında bir değişiklik olmayacaktır. Bir yükselme beklemiyoruz açıkçası.
Öyle mi?
O yüzden hani sanayici sorunuz vardı veya sırf sanayici de değil aslında. Türkiye sigorta şirketleri kendi reasürans korumalarını geçen yılki şartlarda, fiyatlarda ve artan kapasite ihtiyaçlarında karşılayacağını açıkçası 2024 yılı sonu yenilemelerinde öngördüğümü söylemem lazım.
Aynı stabil şeyle, bedellerle.
Stabil bedellerle
Bu sanayiciye yansıyacak mı?
Bu sanayiciye fiyat artışı olarak yansımayacak. O yüzden bütçelerini yaparken sanayicilerimiz geçen yıl ödedikleri sigorta primlerini veya oradaki oranları baz alabilirler. Bugün bütçelerini yaparken tabii sigorta bedelleri artmış olabilir, yeni yatırımlar yapılmış olabilir. O ilave enflasyona bağlı artışlar olabilir.
Enflasyona bağlı artış.
Onlar primlerin artmasına sebep olabilir ama bakıldığı zaman ben bir fiyat artışı beklemiyorum ve bir kapasite bulunmasında da sorun yaşanacağını düşünmüyorum açıkçası.
Ya Uğur Bey, bir şey soracağım. Bizim Türkiye'nin, Türk sigorta sektörünün toplam ne kadar bir reasürans kapasitesi aldığının analizini yaptınız mı?
Aslında bu güzel bir soru. Biraz böyle çok hassas bir analiz olduğunu söyleyemeyeceğim ama birkaç tane, tabii bunu tek seferde de yapmak, bu biraz da teknik ve oldukça da sofistike bir konu.
Zor bir şey.
Noyan Bey, böyle belki sigortacının sigortası diye anlatıyoruz ama arka tarafına inildiği zaman bir hayli matematiksel ve istatistikler hesaplarla hesaplanan. Biz tabii öncelikle bu katastroflarda, yani bir ani bir Marmara depremi, beklediğimiz en yakın katastrof bir Marmara depreminde sigorta sektörü bilançosunda ne kadar risk taşıyor, bu risk için ne kadar reasürans korumasına ihtiyacı var sorusuna belki bir cevap verebilirim. Bu da yaklaşık 12 milyar dolarlar civarında bir koruma alıyoruz. Bu yıl bu koruma ihtiyacımızın biraz daha yukarı çıkacağını öngörüyoruz. Yani
Çünkü Marmara depremi beklentisi mi var?
ondan tam değil, biraz kurun yavaş gitmesinden. Biz korumamızı döviz cinsinden alıyoruz. Fakat kurun artış hızı enflasyonun altında kaldığı için daha yüksek bir yabancı para cinsinden koruma ihtiyacı doğdu Türk sigorta sektörünün şirketlerinin bilançolarında. O yüzden belki 12 değil de 14-15 milyar dolarlık bir koruma
Ya bize 15 milyar dolarlık bir koruma yetiyor mu Türkiye'ye?
yetiyor.
Tüm sanayi tesislerini sigortalamak için.
Çünkü buna yetiyor. Bunu da nasıl hesaplıyoruz? Modellemeler var bunu yapan. Yani her sigorta şirketi kendi portföylerini bu modelin içinde veri olarak koyuyor. Bu modeller çalışıyor ve o modeller sonucunda ortaya çıkan sonuçlarla zaten reasürans korumasını ne kadar alacağımız belirleniyor. Burada hesaplanırken de olası en yüksek hasar diye bir tanım var. Her sigorta şirketi olası en yüksek hasarının ne kadar, bir afet sonrasında olası en yüksek hasarının ne kadar olduğunu belirliyor. Zaten bu şirketlerin olası en yüksek hasar tutarları alt alta toplandığı zaman da Türk sigorta sektörünün toplam reasürans koruma ihtiyacı ortaya çıkıyor Noyan Bey.
Peki, Olası Marmara depremi hiç gündeme geldi mi bu reasürans toplantılarında bu korumayı satın alırken?
Yok, yani spesifik olarak gelmedi. Zaten reasürörler de bunu bilerek bu konuşmaları yapıyorlar. Çünkü ne zaman olacağı belli olmayan bir olayı konuşuyoruz. Modeller zaten olası Marmara depreminin sonuçları üzerine kurgulandığı için spesifik olarak Marmara depremi gündeme gelmedi. Ama Marmara depremindeki risk faktörlerini azaltmak için ortaya konacak önleyici çalışmalar gündeme geldi. İşte bu kentsel dönüşüm faaliyetleri olsun, zorunlu afet sigortası yeni gündeme gelecek. Yani DASK'ın yerine geçecek zorunlu afet sigortası. Buradaki penetrasyonun arttırılma istekliliği gibi konular tabii ki gündemin parçasıydı.
12 milyar dolar içinde DASK'ta var mı? Hariç mi tuttunuz?
Sanıyorum var.
Var. Yani çünkü zon deprem sigortası ya da afet sigortasına dönecek.
Sanıyorum var. Sanıyorum var.
Peki biz bu aldığımız, her yıl aldığımız bu teminatı, yani sizlerin aldığı ve verdiğiniz bu teminatı tam kapasite kullanabiliyor muyuz? Yani buradan asıl soru amacım şu. Çünkü biz Kahramanmaraş depreminde de gördük ki sigortalılık oranı az olduğu için sizler aldığınız o teminatların çok az bir ödediniz ve işiniz bitti. Ama Türkiye'ye maliyeti ağır oldu, hala da oluyor. Bu böyle midir bu hesap yani?
Yani tabii <coughs> o bölgede sigortalılık oranı daha düşüktü ve aslında biz teminatları belirlerken en yüksek hasarı oluşturacak bölgeyi baz alarak bu teminat tutarları belirleniyor. O zaman gündemimizde Kahramanmaraş yoktu açıkçası. Bütün hesaplar, Türkiye'deki reasürans koruma hesapları Marmara bölgesi baz alınarak yapılır. Çünkü düşünürseniz Marmara bölgesi en büyük hasarın oluşacağı yer. O yüzden Maraş depreminde tabii alınan korumanın küçük bir kısmı kullanıldı. Ama olası bir Marmara depreminde çok daha büyük bir kısmının kullanılacağını öngörmemiz gerekir.
Yani o zaman buradan şu sonuca varıyoruz. Biz olası bir Marmara depremi, ne zaman olacağını bilmiyoruz. Olası bir Marmara depremine siz sektör olarak hazır mısınız? Bunu mu anlıyorum?
Yani modeller, yapılan çalışmalar, istatistiki modeller, matematiksel modeller Türk sigorta sektörü bilançolarını olası bir Marmara depremine karşı koruduğunu gösteriyor. Bunu bu şekilde ifade etmek.
2025 için en azından.
Evet, 2025 için gösteriyor. Ama tabii ki Afetin büyüklüğü ne olacağı, nasıl bir sonuç yaratacağını da tamamen tahminlerle bunu yapabiliyoruz. Tahminlerde sapmalar olabilir mi? Hem olumlu yönde veya olumsuz yönde tahminde sapmalar olabilir ama bugün en iyi bildiğimiz modelleme yöntemleriyle baktığımız zaman herhangi Marmara depreminin sonucunda ortaya çıkacak olan 350 milyar dolarlık bir
O mu hesaplınız?
ekonomik kaybın bu olacağını varsayıyoruz.
Ekonomik bir şey, ekonomik kayıp. Sigortalı değil.
Sigortalı kaybın da %10'u olacağını öngörüyoruz.
Çok düşük.
Evet, oldukça düşük bir tutar.
Ya 350 milyar dolarlık bir ekonomik kayıp, 35 milyar dolarlık bir sigortalı kayıp.
Sigortalı kaybına.
Buna mı göre bu teminatı aldınız?
Evet, buna göre bu teminat alınıyor. Bu teminatın, bu matematik modelin, bu teminatın bu matematik modelle eşleşeceği öngörülerek bu yapılıyor. Tabii bu modeller sıklıkla yapılıyor ve şu anda Türkiye'de de TRAPT, Türk Re'nin inisiyatifiyle ortaya çıkmış bir TRAPT modelleme şirketimiz de var. Onların da bu CatMod modelleme yöntemiyle gayet güzel yerli, kendi datalarımızı işleyen çok güçlü bir modelleme kuruluşumuz da var ki zaten şu anda şirketlerimiz yabancı modelleme şirketlerinin yanı sıra bu yerli TRAPT modellemesine de veri sağlayarak aslında rakam çıktıları, çıkan rakamları, çıkan sonuçları, teminat korunma ihtiyacını bir yerde çapraz kontrollerinde yapabiliyorlar ki bu çok büyük bir imkan açıkçası Türk sigorta sektörü için. Yani kendi modelimizi yaratabilme gücüne sahip hale geldik ki bunu kutlamak lazım, bunu düşünenleri ve modeli kuranları.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Uğur Gülen, Türkiye Sigorta Birliği Başkanı.
Ben teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.
Hayırlı olsun bu arada anlaşmalarınız.
Sağ olun.
Efendim yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.